Selamlar, ben Sevda. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok çok iyidir. Bugün size uzun arayışlardan sonra keşfettiğim bir saç boyasını anlatmak istiyorum. Normalde kullandığım saç boyamın maalesef ki rengini bulamadığım için piyasada uzun zamandır saç boyası arıyorum. Saç boyalarının ama içeriklerinde ya amonyak var, ya PPD maddesi var, ya resorsinol var, ya alfa-napanol var. Bir şey bir şey mutlaka çıkıyor. Fakat ben bu maddeleri saçıma kullanamıyorum. Daha doğrusu derime süremiyorum. Çünkü aşırı derecede alerjik bir yapıya sahibim. Yani saçlarımı renklendirme uğruna hastanelik olmam gerekiyor. Bu yüzden bayağı bir uzun süre içerikleri bulmaya çalıştım, içerikleri araştırdım, hangi saç boyasında ne vardır onlara baktım. Ve en sonunda burnumun dibindeki mağazada, Gratis mağazasında Green Therapy saç boyasını buldum. O kadar uzun süredir arıyorum fakat hiç aklıma gelmedi benim Gratis'e, Watsons'a, Rossmann'a bakmaya. Hep internet üzerinden bakıyorum çünkü organik doğal içerikler hani hep kafamıza yazılmıştır ya, sadece işte online bulabilirsiniz veya eczanelerde bulabilirsiniz. Hayır efendim. O eczanelerden aldığınız saç boyalarının da birçoğunun içerisinde PPD maddesi var, alfa-napanol var, resorsinol var. Bu da sizi alerjik reaksiyon göstermeye meyilli bir hale getiriyor. O zaman size kısaca Green Therapy saç boyasını anlatmak istiyorum. Sesim hala arada bir gidip geliyor. 1,5 ay oldu neredeyse bir grip geçirdim fakat öksürük kaldı maalesef. O yüzden ara ara kopukluklar olabilir. Mazur görün beni lütfen. Şimdi nerede kalmıştık? Green Therapy saç boyası. Green Therapy saç boyasını gratis ülkemizde bir fabrikaya kendi adına ürettiriyor. Ve zehir içermiyor. Yani çok ağır kimyasallar, elbette içerisinde kimyasallar var ama çok ağır diyebileceğim amonyak, PPD, resorsinol gibi çok ağır kimyasalları içermeden renklendiriyor saçları. Hani malum bir site var, orada işte organik sertifikalı içerikler, organik saç boyası vesaire vesaire diye satılan saç boyaları var ya, birçoğuna baktım. Organik denilen saç boyasında bile resorsinol var mesela. En büyük alerjendir. Fakat bu Green Therapy saç boyasında dediğim gibi resorsinol, PPD gibi ağır kimyasallar yok. Onun yerine daha hafif kimyasallar kullanılmış çünkü saçı renklendirmek zorunda. Ve bu renklendirmeyi yaparken de saç yüzeyini yormuyor veya herhangi bir şekilde saç yüzeyini tahriş etmiyor. Şöyle anlatabilirim size. Ben şu anda 1,5 ay oldu bu saç boyasıyla saçımı boyayalı. Kızıl rengi şöyle göstereyim size. Şöyle görebilirsiniz. Çok da güzel bir kızıl rengi oldu. Saçlarımda zaten çok uzun zamandır boya yapmadığım için boya yoktu. O yüzden bir önceki videolarımı bakarak koyu kahverengi saçımın olduğunu görebilirsiniz. 28 Kasım'da ben saçlarımı boyadım. Bugün ayın 14'ü 15 diyebilirim. Neredeyse 1,5 aya yakın oldu ve akmıyor.
Kolay kolay akmıyor. Yani sadece şurada saçımın uzadığı kısmı görebilirsiniz ki aradaki farkı anlayabilin diye söylüyorum size. İçerisinde neler var? Özellikle not aldım şuraya. Argan yağı, keten tohumu yağı, limon kabuğu yağı, portakal kabuğu yağı, hidrolize keratin bulunuyor. Herhalde diyorum o yüzden benim saçlarımın parlaklığı hiç gitmedi. Yani saçımı boyadığımdan beri boyanın verdiği hani bir parlaklık vardır ya, normalde bir hafta 10 gün sürer, ondan sonra saçlar sönük olur, mat olur, cansız gözüküyor. Hiçbir şekilde cansız falan gözükmüyor. Şi yağı var içerisinde, üzüm çekirdeği var. Üzüm çekirdeği yağını çoğunuz duymuşsunuzdur zaten. İçeriklerde kullanılma sebebi kullanılan alana göre isterseniz cildinizde kullanın, yaşlanma karşıtıdır. Saçta kullanırsanız saç yüzeyini korur. Ayçiçek yağı var, şeftali çekirdeği var. Şeftali çekirdeği yağı çok enteresan bir şeymiş. Omega asitleri bakımından çok zengin ve çok zor bulunan bir yağ çeşidiymiş. Ve jojoba yağı bulunuyor. Yani bu kadar fazla yağ içeriyor. O yüzden de 1,5 ay geçse bile şu benim saçlarımın ışıltısı, parlaklığı, yumuşaklığı hala gitmedi. Ve saç boyası saçımdan da akmadı. Hani kızıl saç en büyük sıkıntıdır ya, en kolay akan saç boyası olarak söylenilir. Akmadı. Ama bunun içinde benim bir tiyom var. Şimdi size onu anlatacağım. Şimdi benim saçlarımdan niye çok hızlı bir şekilde saç boyam akmadı? Kullandığım şampuanlar gene gratis'te satılan Hipmi şeklinde yazılan bir şampuan var. Sülfat içermiyor, silikon içermiyor, paraben içermiyor. Ben bununla saçlarımı yıkadığımda evet her kızıl saç gibi banyo yaparken hafiften bir pembe şeklinde akıyor saçlarımdan. Ama sülfat içeren bir şampuanım vardı. Geçenlerde onunla bir yıkayayım dedim saçlarımı. Banyo zemini kıpkırmızı oldu. He dedim o zaman. Demek ki SLS, SLS gibi kazıyıcı sülfatlar saç boyasını gerçekten saçtan söküp alıyor. O yüzden eğer ki bu tarz özellikle bitkisel içerikli bir saç boyası kullanıyorsanız şampuanınızın içeriğine mutlaka bakın. Piyasada çok uyguna satılan şampuanlar var. İçerisinde kazıyıcı sülfatlar yok. Onlarla rahatlıkla saçlarınızı yıkayabilirsiniz. Bu saç boyasını şöyle göstereyim size. Ön tarafında bütün hepsinin, bütün markanın çeşitlerinin renkleri var. Benim saçlarımda şöyle göstereyim size. Neredeyse hemen hemen aynısını tuttu. İkincisini boyadıktan sonra muhtemelen bir tık daha açılacak diye tahmin ediyorum. Nasıl bir saç boyası? İçerisinde aktivatörü var. Aktivatörün içerisinde hidrojen peroksit var. Organik içerikli şampuan şeylerde bile, saç boyalarında bile çok rahatlıkla kullanılır. Cilde herhangi bir zararı yok. Sonrasında boya tüpü var. Hepsinin kaçar gram olduğunu aşağıya yazacağım ben. Sonrasında boya tüpü var ve içerisinden eldiveniyle beraber bir tane saç bakım kremi çıkıyor. Bir tane de şampuanı çıkıyor.
Nasıl boyuyorum saçlarımı? Ben şöyle yapıyorum. Boyamı ve aktivatörümü bir plastik kabın içerisinde karıştırıyorum. Ve daha sonrasında bu karıştırdığım kabın içerisinde alıp alıp fırçayla saçlarıma sürüyorum ve sonrasında streç filmle sarıyorum. Neden streç filmle sarıyorum? Çünkü bu saç boyasının içerisinde çok ağır kimyasallar yok. Yani saça tutunması için mutlak suretle bana göre hele hele benim gibi kalın telli saçlarınız varsa bir ısı değişimi istiyor saçlar. Normalde 30-45 dakika tutuluyor. Ben bir saate yakın tuttum. Hiçbir şey olmadı. Zaten kokusu yok. İçinde amonyak yok. Saçlarınızı boyadığınızı anlamıyorsunuz bile. Sanki saçlarınıza bakım yapıyormuşsunuz ve bir bakım yağı kokusu var içerisinde. Bir saate yakın tuttum saçlarımda ve sonrasında saçlarımdan suyla ilk önce boyayı akıttım. Daha sonra şampuanını kullandım. Daha sonrasında da saç bakım kremini sürdüm saçlarıma ve bir 4-5 dakika kadar beklettim. Sonrasında saçlarımı yıkadım, çıktım, duruladım, çıktım ve kuruttum saçlarımı ve o günden beri de saçlarım benim bu renkte. O günden beri benim saçlarım kızıl tonunda. Ama altına çiziyorum size özellikle. Birinci dikkat etmeniz gereken saçlarınızı sülfat içeren bir şampuanla veya ağır silikonlar içeren bir şampuanla yıkamayın. İkincisi, saçlarınızı boyarken mutlaka bir streç filmle kafanızı sarın ki bu saç boyasının içerisinde çok nazik kimyasallar var. Yani saça işleyebilmesi için eğer ki benim gibi çok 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 kalın telliyseniz özellikle bir hava almasın ki daha kolaylıkla saçınıza nüfuz etsin. Fiyatı geçenlerde %70 indirim yaptı. O zaman iki tane stokladım. 61 liraya aldım. Onun öncesinde 100-110 lira civarında. Normal satış fiyatı 200 lira civarında. Ama çoğunlukla kendi markaları olduğu için Gratis'in %50, %40 indirimleri oluyor. Yani maksimum vereceğiniz ücret 120-130 lira. Ve evde istediğiniz saç rengini kendinizi zehirlemeden, hani amonyaklı saç boyasıyla saçlarınızı boyadığınızda nefes alamazsınız da sırf bu yüzden ben kuaföre gitmeyi bıraktım. Çünkü kuaför salonlarından içeriye girdiğim zaman yanlış anlamasın beni kimse ama o saç boyalarının birisi saçını boyuyorsa eğer ki o amonyak kokusundan ben nefes alamamaya başlıyorum. Bu boyada zaten amonyak yok. Dediğim gibi daha nazik, daha saçlarınızı koruyabilecek içerikler var. Saçlarınızdaki renk değişimi de gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum size. Gayet güzel, gayet de iyi. Bütün anlatacaklarım benim bu kadar. Eğer ki zehirlenmeden sosyal medyada veya işte e-ticaret sitelerinde şu hani organik içerikli, organik sertifikalı içerikler bilmem neler diyen saç boyalarından artık siz de bıktıysanız 400-500 lira vermekten, gidin bir kez şu saç boyasını alın. Onlarca rengi var. Kaç rengi olduğunda ben aşağıya linkleyeceğim size. Mutlaka size uyacak bir rengini bulacaksınız. Ve saçlarınızı daha ilk kez boyadıktan sonra da şu yumuşaklığını, şu rahat taranmasını kendiniz de göreceksiniz. Umarım faydası olmuştur videomun sizlere. Zehirsiz bir hayat dilerim hepinize. Sevgiler, görüşmek üzere.